Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. 14-20 Ağustos haftasını değerlendiriyoruz. İkizler ve yükselen ikizlere bakıyoruz şimdi. Bakalım bu hafta ikizler ve yükselen ikizler 14-20 Ağustos haftasında nelerle karşılaşabilirlermiş? Yapmaları gerekenler, yapmamaları gerekenler konusunda her hafta olduğu gibi öngörülerimi sizlerle paylaşıyorum. Hadi bakalım ikizler, hazırsanız hemen enerjilerinize bir bakalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için, alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz lütfen. Hadi İkizler Burcu, ne bekliyormuş sizi bu hafta? Hemen enerji kartlarınıza bakmak istiyorum. Öncelikle enerjiniz ne olacakmış? Hangi enerjide olacaksınız? Profesyonel yardım. Evet, profesyonel yardım dedi İkizler Burcu için. Bu hafta yardım alabilirsiniz, danışmanlık alabilirsiniz. Eğer kendinizi eksik hissediyorsanız, birilerinin desteğine ihtiyacı olduğunu hissediyorsanız bu hafta danışmanlıklar, yardımlar ya da iyi gelen arkadaşlarınızdan destekler almanız sizin için çok çok faydalı olabilirmiş. Ya da yapmak istediğiniz bir işle ilgili de yine o kişiyi, başarılı olan kişilerden destek ve yardım talep edebilirsiniz. Bu hafta sizin enerjinizde o geldi. İkizler Burcu, yardım, profesyonel bir yardıma ihtiyacınız var bu hafta. Devam edelim bakalım. <laughs> Stresli bir hafta olabilir sizin için. Bazı şeylere çok fazla stres yapabilirsiniz. Çok fazla canınız sıkılabilir. Yaşam şartlarınız, koşullarınız veya çok zorluklarınızla beraber çok fazla stresli olabileceğiniz bir haftadan bahsediyor burada. Ama siz tabii ki yine masumiyet tarafınızı aktif tutun. Bu hafta ikizler kendi saf kalbinizle, temiz kalbinizle birçok şeyi aşabilirsiniz. Art niyet veya kötü niyet çalıştırmadığınız sürece bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Hayatınızda eksik olan noktayı tamamlamak için de bazı mücadeleler vereceğiniz bir haftadasınız. Neyse bu eksik sizin için. O evet benim şuyum eksik ya da bu eksik benim hayatımda ya da bir kişi eksik olan durum ile ilgili bazı tamamlanmalara, onunla ilgili önünüze çıkacak fırsatları da değerlendirebilirsiniz İkizler Burcu bu hafta. Ve zaten 16 Ağustos'ta da Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ayda da tabii ki yenilikler, yani yeni ayda başlangıçlar yapabiliriz. Çok verimli olur biliyorsunuz ki yeni aylarda. Siz de çarşamba günü bunun için atılımlar ya da adımlarınızı o günü atabilirsiniz. Daha faydalı olabilir. Eskilere bir özleminiz var burada. Birlikte çok keyif aldığınız, belki bir ayrılık yaşadınız, belki bir Bitiş yaşadınız. O kişiye karşı hala unutamadığınız ve o günleri çok özlediğiniz, belki hayatınızda hala ama bir şeyler rutine düşmüş olabilir hayatınızda, ilişkinizde. O geçmiş günlerde ya ne kadar da güzeldi her şey, ne kadar da iyiydi, keyifliydi ama şimdi nedense böyle bu enerjisini kaybetti gibi düşündüğünüz bir duruma da, bir olaya da geçmiş özlem çok yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Ama dönüşümden geçmeniz gerekiyormuş zaten. Bu ilişki dönüşümden geçmesi gerekiyormuş. Bitişler yaşadıysanız eskisi gibi zaten devam edemezmişsiniz. Onu değişip dönüştürmeniz gerekiyormuş. Şu an eğer hayatınızdaysa ve böyle olduğunu düşünüyorsanız İkizler Burcu, değiştirin, dönüştürün. O eski heyecanı, eski rutini yakalamaya çalışın. Farklılıklar yapın, tarzınızı değiştirin, davranışlarınızı değiştirin mesela. Farklı farklı şeyler bulabilirsiniz. Siz tabii ki daha iyi biliyorsunuz, durumlarınıza göre ele alabilirsiniz. Uğraş verdiğiniz bir durum var. Bir anahtara kavuşmak istiyorsunuz. O kapının kilidini ben açacağım diyorsunuz. Ve mücadele bunun için. Sizler de bu neyse bu mücadeleyle ilgili bu hafta onun için girişimler yapın. Hamleler yapın ki birçok şeyin üstesinden gelebilin. Destekli bir hafta aslında. Sadece stresten biraz uzak durmanız gereken, sakin ve planlı bir şekilde ilerlemeniz gereken bir haftada olacaksınız İkizler Burcu. Birazcık soğuk bir şey içeyim arkadaşlar. Çok sıcak çünkü. Ve tabii ki benim de boğazım kuruyor. Sürekli konuşunca. <laughs> Evet, bakalım. İkizler Burcu'nun melek mesajı ne olur bu hafta? Kendi düştü zaten. Bakın kendi düştü. Neymiş biliyor musunuz? Huzur. İkizler Burcu'nun bu haftaki mesajı huzur. Baş melek Şamuel. Sevginin tek gerçek olduğunu hatırladığında iç huzuru ancak o zaman gelir diyor. Yani sevginizin gerçek olduğu veya karşıdaki kişinin sevgisini hissettiğinizde, gerçekliğini anladığınızda huzur size o zaman gelir mesajı var. Evet, bu hafta belki bunun peşine düşeceksiniz. Çok fazla sorgulama yapabilirsiniz. Hayatınızdaki kişiyle ilgili seviyor mu, sevmiyor mu, net mi, değil mi gibi gibi. Ama netleştiğinizde işte huzur da o zaman gelecekmiş. Siz kendi sevginizi aslında açığa çıkartın. Kendi sevginizi açığa çıkarttığınızda, koşulsuz sevgiye geçtiğinizde karşı tarafında sevgisi size akacaktır zaten. Beklentisiz sevgiye önemli olan. Huzuru o zaman bulacakmışsınız. Sevgi arayışındasınız bu hafta İkizler Burcu. Peki Rumi'den ne dermiş? Rumi'den de bir mesaj alalım. İkizler Burcu'na bu haftanın mesajı ne olurmuş sizlere?
Dinarların dokuzlusu. Seni arayan alıcını ara. Seni arayan alıcını ara diyor burada. Burada aslında parayla, maddiyatla ilgili bir durum var. Belki bir işiniz olabilir. Ve aslında fırsat var diyor. Sizin karşınıza fırsatlar çıkabilir. Ama sen de bunun peşinde koş diyor. Yani bana gelir diye bekleme. Git al. Seni arayanı sen de ara mesajı var burada. Bu tabii ki hem maddiyatla ilgili olabilir hem de ikili ilişkilerle de olabilir. Siz oturduğunuz yerde beklediğinizde o size gelmez ama siz bazı hamleler yaparak, araştırmalar yaparak buna gidebilirsiniz ve seni arayanı sen de ara dedi burada sizler için Rumi mesajımız ikizler ve yükselen ikizlere. Ve eril dişillere bakıyoruz. Bakalım eril ve dişil enerjinin enerjisi bu hafta ne olacakmış? <clears throat> Eril enerji bana güven diyor burada. Peki dişil enerji ne der? Güneş. <laughs> Şimdi eril enerjinin enerjisi ikizler ve yükselen ikizlerin 14-20 Ağustos haftasının eril enerjisi bana güven mesajı veriyor. Senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var, başarısızlıktan korkuyorum dedi burada eril enerji. Senin bana güvenmen beni cesaretlendirir, aslında güçlendirir, şevklendirir. Ve evet, ben bazen sana layık olmayı çok istiyorum ama bazen de bunu başaramayabiliyorum. Özgüven ve güven problemlerim var. Başarısızlıktan korktuğum için bazen de geri duruyorum. Ama sen bana ne kadar çok cesaret verirsen ben o kadar çok adımları daha hızlı ve daha atak atabilirim mesajı verdi burada eril enerji. Dişil enerji neymiş? Güneş. Güneşin kıymetini bileceksin. Onu gelip geçici yaz yağmurlarına değişmeyeceksin diyor dişil enerji. Diyor ki güneşin kıymetini bileceksin. Yani seni sevenin, <clears throat> her daim yanında olanın, sana sahip çıkanın kıymetini bileceksin diyor. Gelip geçici yaz yağmurlarına değişmeyeceksin. Yani başkalarını hayatına alıp onunla bununla gezip sonra onu onunla değiştirmeyeceksin. Elinde olanın, sana değer verenin kıymetini bileceksin. Onunla bununla gezmeyeceksin diyor. Yoldan çıkmayacaksın mesajı veriyor burada dişil enerji de. Valla ikizler ve yükselen ikizler, biraz bu hafta sakin kalırsanız eğer ikili ilişkilerde beklentinizi bulabilirsiniz. Onunla ilgili hamleler, adımlar yaptığınız takdirde bir şeyler daha farklıya gidebilir.
Ve bunun için de yardım ve destek alabilirsiniz, danışmanlık alabilirsiniz. Güvendiğiniz birine, hislerine veya güvendiğiniz kişilerden yardım talep edebilirsiniz. Önünüzü görmek için, yolunuzu görmek için. Bu da sizin için bu hafta önemli olacakmış. İkizler ve yükselen ikizler 14-20 Ağustos haftası tarot burç yorumlarını sizlerle paylaştım. Öngörülerimi de sizlerle paylaştım. Her biriniz için güzel bir hafta olsun. Yolunuz her daim ışık olsun, aydınlık olsun. Tüm sorunlarınızı kolaylıkla aşmak nasip olsun bu hafta sizlere. Evet, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız lütfen. İkizler ve yükselen ikizler. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.